Halkların Demokratik Partisi Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Vedat Şensoy. Oylarınızı bekleriz. Ben de e, belediye meclis üyesiyim.
Halkların Demokratik Partisi barış, kardeşlik, huzur kavramını öne çıkaran seçim çalışmalarına başladı. Partinin Ordu Büyükşehir Belediye Başkan adayı Vedat Şensoy, temel ihtiyacın barış olduğuna vurgu yaparak seçim süreci boyunca bunu öne çıkaracaklarını söyledi.
Bütün gençlerimizin yaşaması için, bütün insanlarımızın burnunun kanamaması için yaşatılan bu barış ve olumlu süreci iyi değerlendirmek lazım. Fındık toplama mevsiminde kentimize gelen Kürt fındık işçileri var. Onların bu kente ait olduğunu, onların da bu kente sahip olduğunu, bu kentin bir yurttaşı gibi özgür, rahat, kaygısızca ve endişesizce bu kente gelip gidip gezip tozmalarını, güvenini vermek lazım. Keza tersinden bu kentte yaşayan birçok yurttaşımızın ticari ilişkilerinden dolayı işte Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine işleri gereği gidiyorlar. Orada aylarca, haftalarca ikamet etme zorunluluğu ortaya çıkıyor. Tam da işte onların da o kaldığı, o bölgede kaldığı dönemlerde bu endişelerinin, bu kaygılarının, bu korkularının giderildiği, barış ikliminin herkese huzur ve güven verdiği bir sürecin ilerletilmesi lazım. Bir Ordulu yurttaş olarak, bir Karadenizli yurttaş olarak Halkların Demokratik Partisi'nde siyaset yapma isteğimiz, Halkların Demokratik Partisi'ni seçimlere Karadeniz'den sokmaktaki en büyük dileğimiz budur. Kaldırımları birileri yapamaz. Birileri de en iyisini yapar. İçme suyunu temiz olup olmadığını birileri sağlamayabilir. Birisi gelir en iyisini yapar. Hani yollarımız, caddelerimiz, oyun parklarımız, binalarımız, yeşil alanlarımız bir şekilde birileri mutlaka en güzelini, en iyisini hayata geçirebilir. Ama ülkede huzur olmadığı sürece, ülkede barış olmadığı sürece, ülkedeki yurttaşlarımızın, gencecik fidanlarımızın yaşamı garanti altına alınamadığı sürece en iyisi yapsanız ne yazar? Burada en önemlisi barış, en önemlisi kardeşlik, en önemlisi birbirimizle kucaklaşmamız. Bizim en büyük dileğimiz budur. Türkiye'nin de en büyük kazanımının bu olduğu inancından yola çıkarak bu çalışmanın ve bu projenin içerisine kendimizi bir şekilde dahil ettik. Bütün talebimiz budur.